Merhaba sevgili seyirciler, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Hepinize şimdiden kolay gelsin diyorum. Bu videomuzda sizlere televizyonumuzu monitöre nasıl çevirebiliriz arkadaşlar. Herhangi bir nedenden dolayı monitörünüz zarar görmüş olabilir, kırılmış olabilir, yanmış olabilir ve bilgisayarımızın kasasını televizyonumuza nasıl bağlayacağız? Kısacası televizyonumuzun ekranını bir monitör ekranı gibi nasıl kullanabiliriz? Şimdi öncelikle bu videomda eksik bir şey kalacak arkadaşlar. Bunu en baştan e, samimiyetle sizlere söyleyeyim. Birazdan e, farkına varacaksınız. Şimdi diyelim ki ne? Televizyonumuzun e, düzeltiyorum, bilgisayarımızın ekranı, monitörü kırıldı arkadaşlar. Bunu e, bilgisayarımızın kasasındaki görüntüyü televizyonumuza aktaracağız. Bilgisayarımızda bu dizüstü olabilir, masaüstü olabilir arkadaşlar. Ekran kartının üzerinde H D M I çıkışı varsa arkadaşlar bir tane H D M I kablosu alıyoruz ve H D M I kablomuzu dizüstü olabilir, masaüstü olabilir arkadaşlar. Bunu bir daha e, fazla e, laf kalabalığı ol, olmasın diye söylemeyeceğim. E, bilgisayarımızın ekran kartının üzerindeki H D M I girişine takıyoruz arkadaşlar. Taktıktan sonra H D M I kablomuzun diğer ucunu şuraya, görüntüyü net bir şekilde alalım mümkün olduğunca. H D M I kablomuzun diğer ucu da burada arkadaşlar. H D M I bir, iki, üç, dört. Bu televizyonlara göre, markaya göre değişir arkadaşlar. Şunu H D M I bire takıyoruz arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi bilgisayarımızın ekranını televizyona aktardık. Şimdi televizyonumuzu monitör olarak kullanabiliyoruz. Şayet görüntüyü bulamıyorsanız arkadaşlar. Hani H D M I bir demiştim ya arkadaşlar. Kumandamızın L G için söylüyorum, input tuşuna basıyoruz. H D M I bir, şöyle sağ yapalım. H D M I iki, H D M I üç arkadaşlar. Burada televizyonumuzun arkasındaki hangi porta, hangi H D M I bölümüne takmışsak o portun üzerine, o numaranın üzerine gelip okeyliyoruz arkadaşlar. Bu L G televizyonlar için.
Eğer televizyonumuz Samsung ise arkadaşlar, şurada bakın dikkat edin, Source tuşu vardır. Bastığınız zaman yine televizyonun e, Samsung'larda şu anda hatırlamaya çalışıyorum. Dikey olarak yukarıdan aşağı doğru gelir. A V, T V, H D M I bir, iki, üç, SCART vesaire yazar. Oradan dediğim gibi hangi kaç numaralı porta taktıysanız oradan e, o portu bulup üzerine gelip okeyleyeceksiniz arkadaşlar. Bu Samsung'lar için arkadaşlar. Sony televizyonlar için arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz gibi e, bir televizyon ekranı var ve içerisinde bir tane ok işareti var. Input Source yazar arkadaşlar. Bu hemen hemen bütün televizyonlarda sistem aynıdır. Şuradan tıkladığımız zaman Sony televizyonlarda az çok televizyonunuzu kullandığınız için biliyorsunuz. Sony televizyonlarda yine Source tuşu şurada arkadaşlar. Şu tuş bastığımız zaman H D M I bir, iki, A V, SCART vesaire çıkar. Northman'de televizyonlar için Source tuşu. Arçelik, Beko, Grundig arkadaşlar. Belki bu kumanda e, L C D televizyonlara ait ve Arçelik'in, Beko'nun arkadaşlar eski bir televizyonun kumandası ama şu işarete dikkat edin arkadaşlar. Televizyonunuzun kumandası biraz daha uzuncadır. Tıpkı e, nasıl desem şu kumandaya biraz e, benzer. Biraz daha uzuncadır. Şu işareti bulduğumuz zaman, tıkladığımız zaman orada Arçelik'te de ekranın ortasında şöyle e, kareler vardır. İçerisinde H D M I bir, iki, A V diye gider arkadaşlar. Vestel kumandamız yok. Aradım bulamadım arkadaşlar. Vestel'lerde de kumandamızın sağ üst tuşu e, genişçe bir tuştur arkadaşlar. Açma kapama tuşunun hemen yan tarafında yine üzerinde source yazar. Tıkladığımız zaman yukarıdan aşağı doğru A V bir, H D M I bir, H D M I iki, üç diye gider arkadaşlar. Şimdi harici bir uydu alıcısı kullanıyorsanız televizyonunuzda dediğim gibi H D M I bir, iki, üç vardır arkadaşlar. Bilgisayarımızın e, ekranını H D M I kablosunu H D M I ikiye takarız. Uydu alıcımızın girişi ise H D M I birde kalır arkadaşlar. Şimdi eğer bilgisayarımızda dizüstü olabilir, masaüstü olabilir arkadaşlar. Laptop olabilir. H D M I girişi yok ise ve bunda R G B girişi vardır arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Şu kabloyu da şuradan müsaade ederseniz alayım. Bakın arkadaşlar. R G B kablosu klasik bir kablo bildiğiniz gibi. Televizyonumuzda bu genellikle eski televizyonlarda oluyor arkadaşlar. Yeni televizyonlarda R G B girişi olmuyor. Şunu bir ucunu R G B kablomuzu bilgisayarımızın R G B bölümüne, diğer ucunu ise televizyonumuzda var ise arkadaşlar R G B girişine şu parçanın televizyonda takılı olduğunu düşünün. Şu şekilde takıyoruz. Şunu da şuraya taktığımız zaman arkadaşlar e, görüntüyü televizyona aktarmış oluruz. Bu kez dediğim gibi girişler bölümüne, input, source, av bölümüne geldiğimiz zaman orada V G A yazar arkadaşlar. E, V G A yazar. O e, linki bulup okeylediğimiz zaman görüntümüzü aktarmış oluruz. Şimdi burada eksik olan nedir arkadaşlar? Lafımın en başında söylemiştim. Elimdeki kablo, elimdeki kablo arkadaşlar bir tarafı H D M I, bir tarafı ise R G B. Bu kablo tam tersi arkadaşlar. Bu kabloyu ben monitörü televizyona çevirmede kullanıyorum. Bilmem anlatabiliyor muyum? Bunun tam tersi lazım. Yani aynı kablo fakat içerisindeki kablo bağlantıları şu şekil diyelim arkadaşlar. Umarım anlatabiliyorum. Tam tersi olacak, şu şekil olacak. Yani bunda e, görüntüyü arkadaşlar, bu görüntüyü vermiyor, görüntüyü alıyor arkadaşlar. Bilmem anlatabildim mi? Bir tarafı H D M I, bir tarafı R G B arkadaşlar. R G, e, H D M I to, yani H D M I'dan V G A'ya arkadaşlar. R G B'ye gidiyor. Siz R G B'den H D M I'ya giden bir kablo türü alacaksınız. Eğer televizyonumuzun arkasında R G B, V G A çıkışı, girişi yoksa, bilgisayarınızda H D M I çıkışı yoksa. Bilmem anlatabildim mi arkadaşlar? Televizyonumuzun, bakın dikkat ederseniz bunu ben e, bilgisayarın ekran kartına ait olan grafikler bölümünde düzeltemedim, yapamadım. E, bilmiyorum artık, belki de yapılabilir. Ben bunu kısa bir yolla hemen televizyondan yapmak istiyorum. Bakın şurada ekran taşmış arkadaşlar. Şuradan hemen televizyonumuzun şurada on altı nokta dokuz, dört nokta üç, on dört nokta dokuz arkadaşlar. Burada e, televizyonunuzu az çok kullandığınız için bilirsiniz arkadaşlar. Bazı televizyonlarda kumandanın üzerinde böyle bir bakalım burada var mı? Şimdi Arçelik'lerde üzerinde yazar arkadaşlar on altı nokta dokuz diye tıkladığınız zaman her tıkladıkça görüntünün formatı değişir arkadaşlar. Bunu televizyonunuzdan bulup şu şekilde, mesela şu anda on altı nokta dokuzda arkadaşlar. Şu anda, e, şu anda sadece tarayın şimdi çıktı. Bakın ekranımız şu anda görmüş olduğunuz gibi tam bir monitör havası verdi. Tabii on altı nokta dokuz bizim dijital yayınımız için, yani uydu yayınımız için ideal bir yayındır. Bunu tekrardan buna getirdiğimiz zaman, e, pek sorun olmuyorsa bunu da kullanın. Fazla televizyonunuzun ayarlarıyla oynamayın. Sadece tarayın dediğimiz zaman televizyonumuz otomatik bir tarama yapar. Gelen görüntünün kalitesine göre ekrana o görüntüyü verir arkadaşlar.
Şimdi belki biraz hızlıca anlattım ama e, e, anlatabildiğimi e, düşünüyorum. Umarım işinize yarar. E, şuradan tekrardan bir çıkış yapalım arkadaşlar. E, bizim uydu alıcımız diyelim ki H D M I birde biz monitörümüzü H D M I ikiye taktığımız zaman monitöre geçmiş oluruz. Örnek gösteriyorum arkadaşlar. Tekrardan H D M I bire geçtiğimiz zaman da uydu alıcımıza geçmiş oluyoruz. E, hepinize şimdiden kolay gelsin. E, belki de fazla ihtiyaç duyulmayan bir video olabilir ama arkadaşlar, ama sonuçta e, bilgi bilgidir. E, bilmek her zaman güzeldir. Anlatabildiysem, yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, bildirimlerinizi açarsanız bir sonraki videomuzdan haberdar olabilirsiniz. Hepinize e, iyi seyirler diliyorum. Hepinize bu pandemi sürecinde e, hepimize Allah'tan sabırlar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.